UEFA'da 2 ay önce öyle bir oyun kurulmuş ki Fenerbahçe'ye. Bunu bana Platini'ye çok yakın Türkiye'de yaşayan birçok kişinin de aklına gelmeyecek.
Niye kurulmuş peki hocam? UEFA'nın Fener'le derdi ne?
Peki şöyle yapalım.
Fener'le bir derdi yok.
Bence bir dakika.
O kişiler tabii Fenerbahçe idarecilerinde de suç var.
Var tabii hocam, gider yaptılar.
Hocam şöyle yapalım, izin verin.
Var ama şu var. O bak Fenerbahçeli idarecilere de kumpası kurmuşlar.
İnkar ettiler.
Şimdi bunları artık burada fazla konuşmak istemiyorum çünkü zamanı gelince ben konuşacağım. Koy o kaseti diyeceğim.
Konuş hocam.
Şu anda Fenerbahçe, asıl Fenerbahçe, Ali Şen çok haklıymış bak. Allah var adamın. O günler fazla konuşmadık, küsüz, şudur budur, hala da öyleyiz de şunu söyleyeyim. Bırakın burayı diyor, UEFA'yı halledin derken %100 haklıymış.
Tabii.
Geçen hafta yapmış olduğum görüşmede asıl sorun orası. Fenerbahçe için bir Türkiye'de şampiyonluk aldın, verdin çok önemli.
Orada Fener'in başına büyük bela gelebilir. Doğru söylüyorsun.
Benim kanaatim.
UEFA bağlamında Fenerbahçe'nin başına büyük bela gelebilir, bunu yazsınlar.
Ha, şunu söylüyorum. Benim kanaatim, bunu her tarafta söylüyorum. Hiç kimse şey yapmasın. Bence gelecek geçen sezon, geride bıraktığım sezon Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu Fenerbahçe'den alacaklar federasyon olarak. Zaten şike varsa almaları da lazım.
Ya zaten fiilen alındı.
Aldıkları anda da düşürmeleri gerekiyor.
Ha, düşürmeleri gerek. Düşmesini istiyor musun?
Fiilen alındı.
Ben sapık mıyım? Fenerbahçesiz bir ligi ne yapayım? Ama kural böyle diyorsa düşecek. Düşmesini istiyor muyum?
Ya da kural değişecek.
Hayır. Kural değişmesi eyyam mıdır?
Ya zaten
Eyyamın kralıdır.
İşte bunu yasa da değişti.
Bunların hepsini geç.
Yasa da değişti arkadaş.
Bak bunların hepsini geç.
Kural da değişmedi o zaman.
Fenerbahçe'yi bir seneyle falan yedirmesinler. Fenerbahçe'ye kumpası çok kötü kurmuş birileri. Çok kötü kurmuş kumpası. Ve söylüyorum. Eğer bir Fenerbahçeli güvenebileceğim bir adam ararsa da Fenerbahçe'ye kurulmuş UEFA'da kumpasın zararının nasıl en aza indirileceğinin formülünü veriyorum. Formülün içinde de eski bir futbol federasyonu başkanı bulunmaktadır.
Şenes.
Kurtarma formülünde. Bak asla da bu Şenes Erzik falan değildir ha.
Değil mi?
Kurtarma formülünde. Çünkü Platini Türkiye'de sadece bir adama gebedir.
Levent Bıçakçı mı?
Ya geç onları.
Şenes Erzik.
Levent Bıçakçı yemiş. Ey Platini kim?
Ha ne bileyim abi, hani onlar da UEFA'da falan çalıştılar ya.
Emrinde çalışan adam. Emrinde çalışıyor ya. Sen emrinde çalışan adama falan şey gebe misin?
Kim hocam o?
Şimdilik bu kadar. Arkası haftaya.
Ayda.
Allah Allah.
O çok ağır şeyler abi. Bir de peki.
Bak tekrar söylüyorum. Fenerbahçe'nin UEFA bağlantılarında köprüyü söylüyorum. Bu köprü Türkiye'de bir dönem federasyon başkanlığı yapmış.
Eski bir federasyon başkanı.
<laughs> Çok az kişinin aklına gelebilecek. İsmi çok kişi tanır da. Çok az kişinin aklına gelecek bir isimdir.
Haluk Ulusoy mu?
Platini'nin Türkiye'de gebe olduğu, gebe de belki amiyane bir devir. Medyunu şükran olduğu, medyunu şükran, vefa borcu olduğu. Belki başka borçları olduğu. Vefa borcu.
Platin'de bir dönem bir şeyleri vardı ya, oraları araştırmak lazım.
Bir dakika müsaade eder misin? Vefa borcu olduğu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir kişidir. Eğer bundan sonra gizli gizli, gizli gizli götürmek istiyorsa Fenerbahçe, Ali Şen haklıymış.
Başkanlar kimdi ki ya? Şöyle geri.
<coughs> Ali Şen haklıymış.
Ali sen gerçekçi olduğunu
Türkiye'yi bırakın kardeşim, Cenevre'yi düşünün derken Ali Baba haklıymış. Ali Baba diyoruz ya, sen Ali Baba dersin. Ben sevmem Ali Baba lafını da. Tamam haklıymış.
Ali amca dedi.
Haklıymış.
Haklı tabii adam, gerçekçi dedik.
Fenerbahçeli Nihat Özdemir, Ali Koç filan o insanları yanlış göndermişler.
Niye?
UEFA ile Fener'i birbirine bileyletmişler. Bu işin darbenin, hasarın azaltılma formülünü de veriyorum.
Yoksa hocam acaba kimileri, biraz daha açık konuş. Acaba kimileri Fener'in UEFA'da düşeceği hali düşünmedi de kendi bireysel akıbetlerini mi düşünüp Fener'i göz göre göre yaktılar?
Sen çok kurnaz bir çocuksun.
Daha dur bakalım ya şimdi göz göre göre yaktılar derken Fenerbahçe'nin 44 milyon euroluk 44 milyon euroluk açtığı bir dava var UEFA'ya.
Ya o beni o konuşturdu, ben konuşmayacaktım.
Ya geç onları.
Tamam açsın, ona demiyorum.
Yani şimdi
UEFA orada kendini garantiye almış
Onların hepsi laf.
ha?
kardeşim.
Ha, bakalım abi
UEFA orada kendini garantiye almış.
Ben tek bir şey söyleyeyim, kapatalım.
süreç bir geçsin bakalım nasıl geçecek.
Tek bir şey soracağım.
Tekrar söylüyorum. Platini'nin Türkiye'de bir tane ağası vardır. Ağası.
E söyle şu işte de rahatlayalım ya.
Zamanla. Her şeye bu gece çok bilgi verdim.
Hocam o zaman şuna cevap ver. Neden ilk 1,5 hafta başkanımız bize çok yararlar sağladı? Başkanımızı çok sevgiyle anıyoruz fakat yanlış kişilerle ilişki kurmuş diyen kimi Fenerbahçe isimleri ya da baronları. 1,5 hafta sonra neden bir anda Aziz Yıldırım'ın benim defterimi dürmüşler, ben burada konuşursam hepsi yanar demesi üzerine bir anda hop 360 derece değiştiler. Acaba Aziz Yıldırım'ın o sözü ve sonraki süreç mi? Aman abi UEFA, UEFA, biz önce kendi dalgamıza bakalım. Kendimizi kurtaralım. Fener'den bize ne?
Eğer öyle bir şey olsaydı UEFA'yı mahkemeye vermezdi Fenerbahçe değil mi?
Miden. Ya o mahkeme zorunluluktan verdi.
Yani hayır.
Bu karar alınmayabilirdi.
Bir dakika ya. Bir dakika ya.
Hayır ben sana bir şey diyeyim. Şimdi UEFA burada sıfır toleransla çıktı.
Yapma hocam. Niye değiştiler o zaman? 1,5 hafta niye değiştiler?
Bağırma bana değil mi? Sıfır toleransla çıktı mı kardeşim bu işte? Ben sana soru soruyorum.
Selçuk Yula niye bir anda değişti?
Sen bana soruyorsun.
Hocam niye değişti?
Şimdi UEFA sıfır toleransa gelmedi mi Fenerbahçe'nin üstüne? Peki aynı UEFA kardeşim neden soruşturmanın ortasındaki iki takımla yola devam etti?
Selçuk Yula.
Sen bana onu söyle.
Selçuk Yula.
Yani geç bunları ya.
Bak ben seni çok seviyorum.
Şey,
Bak bütün bu
Sana bir
evet.
süreçte
mesaj geldi.
Yok yok vallahi yok yok.
O mesajı gelmiyor abi.
Burada yok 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 yok. Vallahi yok.
Ya hepimize mesaj geliyor sanki
Yok be.
Selçuk, bütün bu
şey gibi.
Ama ağrıyla parlayınca.
süreçte Selçuk, bütün bu süreçte bir dinle ya.
Bu başka yani. Evden gel. Zaten sana soru. Sen bana gel, senin soruna cevap ver.
<laughs> Yok ya harbiden parlıyor.
Ne oldu?
Ay ama Fenerbahçe UEFA'ya çık mahkeme. Ya orada avukat çıkıyor, çocuk bile gülüyor ya.
Neyse neyse.
Ya çok zor bir şey. Ya o ne biliyor musun? Uzat ara uzat ya, genç bir çocuk.
Yok yok gülmüyor. Birincide de ne olacak belliydi zaten.
Kazanamaz. Fenerbahçe o şey kazanmayacak.
Ama bir dakika, Fener'in o davasıyla şike
Kazanacak.
Yaktılar.
davası alakası yok bir dakika.
Kazanacak.
Fener'i kimi Fenerbahçeliler yaktı arkadaş ya.
Daha da ağır gideyim mi? Mehmet Ali Aydınlar'la
Kazanacak ya.
Ne kadar?
Fenerbahçe'ye büyük zarar verdiler. Mehmet Ali Aydınlar'la Fenerbahçe'ye yapılan bu kolpada büyük zarar ve ikisine
Hem ikisine birden mi zarar verdi yoksa Mehmet Ali Aydınlar üzerinden Fenerbahçe'ye mi?
Mehmet Ali Bey'e de çok zarar verdi.
Mehmet Ali Aydınlar yanlış enforme edilip Mehmet Ali Aydınlar akıllı bir adam olabilir, başarılı olan ama bu iş tam kurtlar sofrası, fırıldak işi.
Mehmet Ali Bey iyi niyetliydi. İyi niyetliydi.
Fırıldak işini Mehmet Ali Aydınlar pek bilmez. Adam şey adam, düzgün adam. Fırıldak işini kurdular. Yarın bir gün Mehmet Ali Aydınlar'la Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. UEFA şu anda inanılmaz şekilde Fenerbahçe'ye bileylenmiş. UEFA'nın bir resmi açıklamalı olursa Türkiye Futbol Federasyonu'nda bazı insanlar evinden dışarı çıkamaz. Bir, Platini geçen hafta itibariyle söylüyorum.
Hocam o büyük.
Nasıl söyleyeyim bunun? Platini'nin Türkiye'de bir tane ağası vardır. O ağaya her türlü borcu vardır. <coughs> Vefa borcu.
O mu kurtarır Fener'i?
Yani kurtarır demeyeyim, darbeyi azaltır. Darbe azalır, darbe.
Kurtarma, o tamam.
Mesela herkesin bana nazı geçmez ama Türkiye'de de ne bileyim yurt dışında da bana nazı geçecek arkadaşlarım vardır. Vefa borcu olduğum insanlar vardır.
Peki hocam sen benim soruma bir cevap verebilir misin?
Sor bakalım.
Niye 1,5 haftadan itibaren bir anda döndüler? Niye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ama yanlış ilişkiler kurmuş diyenler niye bir anda döndüler?
Sebebi çok açık.
Niye?
Önce kimsenin umurunda değildi Aziz Yıldırım'ın bekası yönetim basında.
Doğru.
Fener'i kurtaralım ne olursa olsun dediler. Aziz Yıldırım da aptal bir adam değil, akıllı bir adam.
Defterimi durdurun.
Yok ya dedi.
Ben burada konuşursam hepinizi yakarım dedi.
Beni burada yedireceksiniz. Siz kendinizi kurtarın. Yok dedi. Ne yaptıysak birçoğumuz da işin içindeydi belki de dedi. Bilemeyiz belki diyorum.
Hepinizi yakarım dedi.
Ama tekrar söylüyorum. Bu çok tehlikeli konular konuştuk. Onun için çok diplomatik konuşmayı düşünüyorum.
Peki hocam Fenerbahçeli kim yöneticiler Fenerbahçe'den çok kendi bireysel akıbetlerini düşünmüşse Fenerbahçe taraftarının bunu cezalandırması gerekmez mi?
Ama şu önce durumun ne oldu ortaya çıkması lazım.
Fenerbahçe yöneticisi olup Fenerbahçe UEFA'da UEFA ile Fenerbahçe'yi özellikle papaz ederek Fenerbahçe taraftarını da UEFA'ya karşı gazlayarak saçma sapan bir kavga çıkarmak, Don Kişotvari bir kavga çıkarmanın Fenerbahçe'ye ne yararı var?
Daha kötüsü oldu. Fenerbahçe ne uğraşıyor biliyor musun? Bak kardeş Fenerbahçe. Bir dakika ya. Bir dakika ya. Fenerbahçe camiası kimle uğraşıyor biliyor musun? Rasim Ozan Kütahyalı, Ahmet Çakar, İbrahim Seten, şu gibi.
Erbat Torun.
Bizleri Fenerbahçe düşmanı yaptılar.
Bizlerle uğraşıyorlar.
Sanki biz ya kardeşim ne diyorum?
Camia derken kulübün öyle
Dava açıyorlar.
Ya ne açarlar davadan korkanın, yani pilavdan korkanın
resmi bir şey yok.
Tabii yani hocam.
kaşığı değil. Bak Fenerbahçe'nin bilmediği şeyleri söylüyorum.
Yine şimdi küfürler haklısın.
Öyle bir operasyon yapılmış ki Fenerbahçe.
Nereye varacak sonra peki?
UEFA ile Fenerbahçe. Ya bak şu var.
İyiye gitmiyor, iyiye gitmiyor.
Türkiye'de istediğin kadar 55. maddeyi değiştir. Hadi allem kullem şu yol.
Evet, Türkiye Edirne'de bitiyor.
Peki siz UEFA'dan Fenerbahçe'ye ceza gelmeyeceğini mi düşünüyorsunuz? Öyle bir kurulmuş ki.
Ya 5 yıl ceza gelirse Fenerbahçe, Fenerliler buna hazır mı?
Mehmet Ali Aydınlar bakın beyler,
Ya 5 yıl ceza gelirse?
Evet, Fenerbahçe her şey hazır, sen merak etme.
Fenerbahçe'yi ne üzer? Fenerbahçe'yi tabii damga yemek şudur budur üzer. Fenerbahçe camiası Türkiye'deki şampiyonlukları geçmiş. Orayı düşünüyor haklı olarak. Yatırımlar var. Tamam mı? Ve şimdi Fenerbahçe UEFA'ya bileliyor değil mi camiye? Mahkemeye verdiniz. Hikaye. UEFA gülüyor.
Ya UEFA'nın vereceği cezalar da Fenerbahçe'ye hikaye yani.
Kasa verdi. Ne söyle? 5 sene tamam hikaye.
Ne olacak? Versin, ne olacak? İşte bak.
Çıkmayayım diyorsun 5 sene.
Hikaye o zaman tamam.
Fenerbahçe camia olarak her şey hazır bekliyor.
Ha.
Fenerbahçe herhangi bir MTK falan gibi bir kulüp statüsüne inerse UEFA'da, Avrupa futbolunda Fenerbahçeliler bundan memnun mu olacak? Yani Fenerbahçe şu mu? Gerekirse UEFA'yı tanımayız, bize ulusal ligimiz yeter demiyorsa eyvallah.
Vermez ya. Ya verirse cezayı ne yapacak yani?
Ben Fenerbahçe gibi kulübüm bak.
Yok, ne yapacak yani?
Şimdi UEFA ceza verdi. Ne yapacak Fenerbahçe?
Bugün Fenerbahçe'nin
Ya
Ya niye versin bu?
bak.
verirse versin yani, ne yapıyor?
Kardeşim bir dakika ya.
Ya Fenerbahçeliler olabilirdi.
Bu işler daha kontrollü, daha dengeli, daha aklı selimle halledilebilirdi.
Bu olan buraya gelmiş. Bu olay şimdi bu noktada geçmişe bakmaya gerek yok.
Ama şöyle bir şey.
Arkadaş
Önüne bakacak.
Geçen hafta aldığım bilgilerden sonra Ali Şen'in bir ay önce söylediklerinin ne kadar
daha açık konuşuyorum.
Ama bak hocam bir şey söyleyeceğim.
doğru olduğunu çıkartıyorum ortaya.
Bak bir Selçuk Yula da sonuçta bir taraftar bakarsan.
Tamam.
Yani şimdi taraftar şöyle söylüyor. Ben diyor bu süreçte, ben hani onun yerine ben konuşayım.
Evet. Evet.
Bu süreçte diyor yönetimim, içerideki başkanım ne yaptıysa yanındayım diyor.
Evet. Evet.
Bunu itiraz eden Fenerli varsa öyle diyorlar abiciğim.
Bunu mu diyorlar? Zaten o zaman tamam abi biz
Bak
O zaman hiç o zaman
konuşmamıza gerek yok.
tamam abiciğim.
kapat programı abi.
Kapat
O zaman kapat
Diyor Fener'e bunu anlamadım.
abi, kapat programı.
abi hadi. Hadi kalk abi, çorbacıya gidiyoruz.
Bunu anlamadım. Ben babacığım hayır.
Hadi gidiyoruz.
Gidelim abi ya.
Bak bunu derin futbolun bizim bakın.
Gidelim abi. Bak diyorlar bunu.
Bak Beyaz TV'nin internet sitesinde bizim programlar eski şeyler var.
Hocam hangi çorbacıydı?
Girin. İlk yaptığımız derin futbolda daha bunu ilk gün söyledim ben.
Ama kapat.
Aynen de arkasındayım. O yüzden hani daha şeyler çıksın.
Bir daha söyle, ne diyorlar?
Çıkar. Abi ne yaptıysa yanındayız diyorlar abiciğim.
Başkanımız ne yapmışsa, şike de yapmışsa, teşvik de yapmışsa arkasındayız diyorlar.
O kadar abiciğim. Bilemem o kadar. Ne yaptıysa yanındayız diyor. Aynen bak ben bunu aksini söyleyen Fenerbahçe taraftarı duymadım abi.
Bakın. Bak Türkiye bu laflardan geldi. Ne yaptıysam bu ülke için yaptım.
İşte Türkiye aynen öyle. Aynen öyle.
Bu ülkede kurşun atan da bir, yiyen de bir falan ya.
Ben duymadım böyle bir şey yani. Ben Göktuğ'la da savunmuyorum.
Biz bu hallere geldik.
Böyle bir şey duymadım.
Abi bir dakika şöyle bir şey.
Bir dinle Selçuk.
Kurşun atan da yiyen de şereflidir dendi.
Ay bir dakika. Evet.
Sokaklar katil doldu.
Hayır artık şöyle bir şey var.
Ben yalnız böyle bir şey duymadım hiç.
Tamam ben şöyle bir şey söylüyorum. Bu da benim kendi gördüğüm Fener... Bir dakika başka bir
Senin analizin bu.
Ha sen kendi annesi
taraftar mı görüyorum? Ben tabii Fenerbahçe.
Analizi ben.
Ya hayır ben tahmin.
diyorlar diyorsun da yani.
Selçuk sen ya Fenerbahçe taraftarına demek.
Fenerbahçe taraftarı tamamen.
Daha arada söyleyeyim bu son cümlem, bir tane bekle kalkıp giderim.
Otur hocam, ne diyorsun?
Fenerbahçe'yi çok garip bir masonik yapılanma felsefesi şu son 2 aydaki bu hale getirdi.
Güzel hocam, doğru söyledin.
Ha bunu açıklarsam sabaha kadar program yaparım. <laughs> İsimleri zikretmem
Yarın
Hadi ya midem bulandı.
lazım.
Tamam hocam.
detaylı.
Ya yarın zaten neler olacağını bilmiyorum.
Yarın bakarım.
Şayet yaşarsam.
<laughs> Yok hocam.
Sen de
Allah korusun ne biçim
Aman hocam.
ne yapıyorsun?
konuşuyorsun hocam sen de ya.
Belli olmaz abi, kalp krizinden ölürüm ben.
Allah korusun.
Allah.
Yaşlı başlı bir adamım. Tamam mı?
Allah korusun hocam, Allah korusun.
Tekrar bu gecenin özeti.
Allah korusun.
Allah sonumuzu hayırlara getirsin.
Sigarayı içme fazla işte.
Amin.
He, doğru.
Bir şey olmaz.
Az iç hocam.
Hocam ben Göktuğ'a katılmıyorum. Ben Selçuk Yula, Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu yanımızda. Fenerbahçe'nin çıkarlarını kendinin çıkarlarından daha çok düşünen yöneticiler istiyor Fenerbahçe taraftarı bence. Fenerbahçe'nin çıkarları gerçek anlamda bireysel akıbetlerinden, itibarlarından, şan şöhretlerinden, paralarından, zenginliklerinden daha üstün gören, Fenerbahçe'yi araç olarak görmeyen, Fenerbahçe'yi amaç olarak gören bir yönetici sınıfına ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'yi eğer Göktuğ'un dediği gibi görüyorlarsa Fenerbahçe kulübü 50 yıl aşamayacağı büyük bir krizin içine girmiş demektir. Ve Fenerbahçe hani bir zamanların MTK'sı gibi başarılı olup bir daha bitti. O hale düşer.
Bak ben tekrar söylüyorum. Ben bak
Fenerbahçe Dinamo Bükreş gibi bir kulüp olur.
Ya
Dinamo Bükreş.
ya peki.
Asla!
Asla olamaz.
Olmaması için.
Bak sevgili Selçuklu'ya ben sorayım o zaman.
Bak biz ne diyorduk? Biz ne diyorduk? Fenerbahçe Cumhuriyetleri.
Başka takım yok mu bu soruşturmanın içinde ya?
Bu lafa karşıyız, bir dinle.
Bir tek Fenerbahçe mi var?
Bir dinle Selçuk. Yapma bunları bak,
En önemli takım Fenerbahçe.
Peki.
bunları aş. Bunları değişmeni istiyorum. Fenerbahçe bu kadar konuşuluyorsa en büyük olduğu için.
Ben çok konuşacak zamanım gelecek benim.
Tabii.
Bekleyin şimdi şu anda ne iddianame var ne bakalım yarın salı günü bir şey var görev var.
Peki Selçuk sen
Ya şunu ben
Bizim de konuşacak zamanımız geldi.
Göktuğ'a katılmıyorsun değil mi?
katılmıyorum.
Ben öyle bir şey duymadım
Göktuğ'a katılmıyor musun?
Hayır peki
diyorum.
Sen
bak ya
Duymadım.
Fenerbahçe taraftar psikolojisi nasıl?
duymadım ne demek, sen 20 milyonla konuşacak hali yok.
Hayır duymadım.
Genel bir izlenimin yok mu
Tamam sen
Fenerbahçe taraftar
abicim ya? Ben sana hayır, ben gördüğüm izlenimimi söylüyorum diyorum.
hayır sen burada diyor diyorsun taraftar. Abi fikrini söyle. Ha izlenim de.
İzlenim.
Yani her taraftar bunu diyor deme. Benim izlenimim dersin.
İzlenimim var. Peki benim izlenimim olarak düzeltiyorum.
Ha benim değil.
senin izlenimin
Benim öyle bir şey yok.
Senin öyle bir izlenimin yok.
Fener taraftarı
Tamam.
Duymadım öyle bir şey.
UEFA'ya
Ya duymadan da
Ya Fenerbahçe'nin yaptığı mücadele çok daha başka.
gerekirse 5 yıl katılmayalım diyor mu?
He? Ya verirse ceza ne yapacak yani?
Gerekir.
UEFA mı basacak adamlar?
hayır bak şunu
Peki Fener taraftarı şunu demiyor mu?
Verirse katılmayacak zaten.
Fener taraftarı Ali Şen gibi akıllı olalım demiyor mu?
Ya UEFA şimdi sana ceza verirse ne yapacaksın?
ya bir şey söyleyeceğim peki.
Ama
Ne yapacaksın?
Bak tekrar
Ya
vermeyebilir, akıllı davranırsa
söylüyorum.
vermezse de ne
ver.
Peki ben şöyle bir soru olarak sorayım o zaman.
yapacaksın ya? Ne anlamı?
Ahmet Çakar'ın dediği gibi eğer Fenerbahçe yöneticileri diyelim yanlış bir yönetim sergilemişse, tamam.
Hı. Evet.
Ve Fenerbahçe'de bir dakika bir şey sorayım ben ya, bir cevap sergilemişse ve bunun neticesinde Fenerbahçe UEFA'dan
Genel kurulda hesap sorulur abi. Burada mı soracak?
Hocam Platini'nin Türkiye'deki adamı noktasında Fenerler kilitlendi.
ceza alırsa sana göre Fenerbahçe dinle dinle.
Ağası, ağası diyorum.
Bana inanılmaz...
Adamı değil, ağası.
Bak şunu soruyorum. Fenerbahçe taraftarı yönetimine tepki gösterir mi göstermez mi?
Haluk Ulusoy mu?
Yorum yapamam şu an.
Abi önemli olan Fenerbahçe taraftarının göstericiliği. Genel kurulda onun hesabı yapılır.
Ya ben bir soru soruyorum abi, cevap veriyorum galiba.
Ya kendi tercihleri ne bileyim ben.
Ali Ulusoy. Ali Ulusoy.
Peki sen taraftar gösterir misin yönetimine tepki?
Tahmin.
Ben taraftar değilim, ben yorumcuyum.
Ben sana söyleyeyim mi? %100.
Peki. Tamam, ben cevabımı almış oluyorum burada.
Hayır ben delegeyim. Hayır sen de ben delegeyim giderim genel kurulda sorarım hesabını.
Konuşuruz sana.
Tamam.
Çıkarım konuşma yaparım.
Ben de tam ya bir de şöyle bir şey.
Başka ne yapacağım ya?
Ben de şöyle düşünüyorum.
Boynuna mı sarılacağım ya?
Tamam benim gözüme ben de diyorum taraftar tepki göstermeyecek diyorum abi.
Ne yapacağım ya?
Bu da benim görüşüm ya.
Tamam bakarız. Ya
Bir
Doğrudur yanlıştır.
süre bakalım ne yapacağım.
dakika, yani senin iddian şu mu? Fener taraftarı...
Bence Fenerbahçe camiası şu anda her bakımdan birleşmiş vaziyette. Hiç kimse onları yok sen suçlusun, sen kötü yönettin, sen diye demez abi.
Peki bir şey diyeceğim.
Ben öyle görüyorum. Bu benim görüşüm o.
Peki Fener taraftarı mazoşist mi senin taraftarı?
Ya bana ne abi, ben onu bilmem.
Abi bir duruş sergilediler, ona saygı duyalım yalnız.
O benim, ben onun sonuna kadar arkasına gideceğini düşünüyorum.
Camia şimdi bak bir şey diyeceğim. Şimdi Fenerbahçe camiası bir duruş sergiledi.
Ben Fener taraftarına Fenerbahçe taraftarı Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu istiyor arkadaş.
Kardeşim duruş sergiledi. Buna saygı duyuyor Rasim.
Fener taraftarı UEFA
Kardeşim, sen bir müsaade eder misin?
Hayır cami bir
Avrupa şampiyonluğu istiyor.
Rasim, bir dakika ya,
duruş sergiledi.
Yapmayın, yapmayın.
yanlış konuşuyorsun.
Bir duruş.
Fenerbahçe taraftarı duruş sergiledi, okey.
Evet.
Ya sergilemedi ya.
Sergilemez. Ben onu düşünmüyorum ki.
Tamam.
Bizim görevimiz doğrular, inandığımız doğruları söylemek ama Fenerbahçe gibi büyük bir camianın da uluslararası boyutta hak
Kadıköy'deki 50 bin kişiden ibaret değil ya Fenerbahçe.
Değil tabii.
ettiğinden fazla. Bak, gereksiz böyle dezenformasyon ve hani PU şey vardır ya, böyle politikalarla aslana kaç, tazıya kaç, köpeğe koş diye var öyle bir laf var, tavşan. UEFA ile Fener'i arasını böyle gerdiler.
Şimdi
Aynen öyle.
Gerildi, operasyon var diyorum.
E hocam senin arası Ali Koç mu?
Bir masonik yapılanma felsefesiyle
Hocam.